Eğer sizin de hazine avcılığı, define ile ilgili meraklarınız varsa ancak dedektörüm yok ya da bir haritam yok diyorsanız bu video tam size göre. Kendi çocuğunuz da olabilir. Belki teyzesinizdir, halasınızdır, amcasınızdır, dayısınızdır ya da anneanne, babaanne, dedesinizdir. Ve çocuğu parka götürdüğünüz zaman da onun peşinde koşarken yerlere bakarak gezerseniz karşınıza bir sürü para çıkacak, emin olun. Ben son bir aydır bunu fark ettim ve artık ne zaman parka götürsem çocuğumu hep yerlere bakarak geziyorum. Ve mutlaka her çıkışımda bir şekilde para bulup geri dönüyorum ve size şimdi son bir ay içerisinde bulmuş olduğum paraları videonun sonunda göstereceğim. Ama gelin hep birlikte bugün de bir dışarı çıkalım. Bakalım bugün ne bulacağız.